Niye böyle pislik yaratıyor?
Boş ver. Erdoğan deyince
Tamam, ne kadar Erdoğan bunun neyisidir? O kadar insanları sömürüyor.
ablacığım sen sen kendi sen kendi fikrini söyle. Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor?
Nice insanları böyle mahvetti, etti.
Abi.
Evet.
Abi az önce e, az önce bitiremedim çünkü kadın geldi provokatörlük yaptı.
Evet.
Yani insanların birbirine tahammülü yok ya. Konuşmak istedi. Dedi ki gel konuş.
Evet.
Geldi hem bana hem sana hem buradaki bazılarına hakaret etti, küfür etti. Evet. Yani ticaret yapıyor yani Erdoğan AK Parti AK Parti Erdoğan ne yazdı ki İsrail'le ticaret yapıyor. Kalmış ki kendileri söylüyor zaten. Kendi Ticaret Bakanı dün televizyonda dedi ki ticaret yapıyoruz ama kısıtlamaya gideceğiz. Ee, dediğim gibi abi imamı görevden alıyorlar. İsrail'le ticaret yapma dediği için. İşte İsrail'le ticaret yapma pankartı asan kadınların pankartı indiriyorlar. Ee, onun dışında e, dün C H P Gazze ile ilgili bir önerge verdi. Gazze e, saldırıları araştırırsın. Dün bunu reddettiler abi. Yani Türk halkı sizin İsrail'le ticaret yapmanızı istemiyor, istemiyor. Buradaki Türk halkına sorun. Yüzde yüzü de İsrail'le yapmış olduğunuz ticarete karşı. Ticaret yapmayın.
Halkın sesini dinleyin.
Ya İran, İran, İran İsrail'e saldırıyor. Yüzlerce binlerce füze gönderiyor. Siz ticaret yapıyorsunuz kardeşim ya. Ticaret yapmayın, yapmayın. Ya ticaret yapmayın ya. Biraz vicdanlı merhamete davet ediyorum. İnsan olmaya davet ediyorum size ya. Yani abi yani şu an İsrail'in büyükelçisi Türkiye'de mi? Başkonsolosu Türkiye'de mi? Bizimki İsrail'de mi? Yani dünyadaki Amerika dışında, İngiltere dışında, Almanya, Fransa dışında dünya alem hepsi İsrail'e yaptırım uygulamış. Güney Afrika diye bir ülke var. Gitti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu Lahey'e, dedi ki insanlık suçu işlemekten yargılanması lazım soykırımdan. İskoçya'da Celtic Futbol Kulübü var. Gazze'nin arkasında durdu. Bütün dünya alem Gazze'nin arkasında duruyor abi. Sadece dediğim gibi Amerika, İngiltere, Almanya, Fransa sadece İsrail destek oluyor. Ama Erdoğan da AK Parti de İsrail'e ticaret yapıyor abi. Artık ticaret yapmayın, yapmayın. Aylardır ticaret üstünde ticaret yapıyorsunuz. Ticaret yapmayın. Az önceki abla da diyor ki bizi savaşa sokmak istiyorlar. Evet, gerekirse savaşa da gireriz. Tamam mı? Hazreti Muhammed ne diyor? Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Komşumuz Filistin. Öldürülürken Müslümanlar, insanlar, bebekler. Gerekirse savaşa gireriz. İsrail'de yok ederiz. Yok ederiz İsrail'i. Dünya alem hepsi bir oldu. Çanakkale'de bizi yenemediler abi. Çanakkale'de bizi yenemediler. Yedi düvele karşı savaştık Çanakkale'de. Hepsini yenilgiye uğrattık. Çanakkale'de hepsini yok ettik abi. Geldikleri gibi gittiler Çanakkale'de. Geldikleri gibi. Gerekirse var ya. Çünkü bugün bugün Hazreti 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 Muhammed'in bir sözü var. Haksızlık karşısında dişi şeytandır. Haks, şu an Gazze'de büyük haksızlık yapılıyor. Biz de susmuyoruz. Dediğim gibi Filistinli, Gazze'li kardeşlerimiz için gerekirse tabii ki sadece biz değil abi. Bütün Müslümanlar, bütün Müslümanlar tabii milyarlarca, dünyanın yarısı Müslüman. Bütün Müslümanlar bir olacağız. Anladınız mı?
Tamam.
Hepimiz bir olacağız. Ee, İslam İşbirliği Teşkilatı var. Arap İşbirliği Teşkilatı var.
Tamam abla da döndü. Gel ablacığım.
Hep beraber.
Ben gideceğim ama şimdi.
Buraya gel, buraya gel. Gel.
Bir saniye.
Abi son olarak şunu toplayayım.
Tamam. Gel abla, abla konuşsun, sen sen buradasın.
Çok özür dilerim.
Ben
on saniye.
Abla,
gideceğim ama.
Tamam abi.
ablacığım söyle sen, buyurun.
Ben sadece şunu söylüyorum.
Biraz gelin tam çeksin ha.
Şu telefonumdaki şu resme bakar mısınız?
Siz anlatın.
Şuna bakın, çekebilirsiniz.
Siz söyleyin, ne diyor resimde?
Bu resimde şey diyor. Erbakan Hoca'yı söylüyor. Bunu biriniz okur musunuz? Ben değil. Okur musun sesli bir şekilde? Şu beyefendi okusun. Bas üstüne. Çıkmasın.
O hiç tek başına iktidar olmadı.
Şuraya bas bir dakika.
Çok özür dilerim. Paylaşılmış, o yüzden gidiyorum.
Şuraya basarak okur musun?
Tamam.
Sesli bir şekilde.
Necmettin Erbakan o iş tek başına iktidar olmadı ama on sekiz çimento fabrikası, on altı gübre fabrikası, on dört şeker fabrikası, yirmi üç Sümerbank fabrikası, altmış üç organize sanayi bölgesi, iki yüz elli üç küçük sanayi bölgesi, otuz iki ağır makine fabrikası, yetmiş yedi büyük sanayi tesisi.
Tamam, sadece şunu söylüyorum arkadaşlar ve gidiyorum. Bugün bu iktidarda olan kardeşlerimize, buradaki deminki bayanlar, bağırıp çağıran beyefendiler, bayanlar neden bağırıyorlar ki? İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Bu kadar bağırmaya gerek yok. Önemli olan diyalog. Bağıranlara şunu soruyorum. yirmi beş senedir bizim ülkemizde bizi yöneten iktidar bunların hangi birini yaptı? Satmaktan başka. Yol yaptı, doğru. Ee, Çamlıca'ya cami yaptı, doğru.
İşine geleni söylüyor.
Yani ben ben Müslümanım elhamdülillah.
İşine gelince inan ki var ya, inan ki size karşı bir şey söylemiş olsaydın şimdi hemen ona taktikçi derdiniz.
Dinle. Bağırma, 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 bağırma.
O zaman Erbakan'ıdır.
Biz, bakın, biz dinlemesini bilmezsek bu halk, bu halk lütfen, bu halk, bu halka neyi öğrettiler biliyor musunuz? Bu halka diyalog kurmayı, dinlemeyi, empati yapmayı, bu halka seni beni değil, değil, bu halka ayrımcılığı, sen, ben, o, bu, şunu yaptılar yirmi senedir. C H P'li de benim kardeşim.
Daha önce çok mu güzeldi abla? yirmi Erdoğan'dan önce çok mu diyalog vardı? Sağcı solcu olanları vardı.
Bakın,
Her gün birbirini öldürüyorlardı. Ne, neyin kavgasını yaşıyorsun ya?
er, er bak dinlemeyi, siz, siz Erbakan, Ben Erbakan'a hizmet ediyorum.
Erdoğan'dan sonra mı böyle olanlar oldu? Sen kime hizmet ettiğin Ve boştur. Erbakan'a hizmet eden böyle konuşamaz.
Erbakan'a hizmet ediyorum. Erba Eğer bugün dinlemeyi bil, dinlemeyi bil.
Doğru değilsin, dürüst değil konuşmuyorsun. Erdoğan'dan önce her gün feali meşhur olaylar oluyordu. Her gün birbirini öldürüyorlardı.
Bak bir şey söyleyeyim.
Ama ben seni dinliyorum, senin soruna cevap veriyorum.
Ben şunu söyleyeyim.
Erdoğan'dan önce bu ülke dört dörtlüktü maşallah. Herkes, herkes güllü gülistanlı geçiniyordu.
Şunu söylüyorum.
Niye?
yirmi
Erdoğan'dan önce çok mu güzeldi ya? Çok mu güzeldi abla?
bir dinle.
Her gün bir biri Güneydoğu'da her kim kimi öldürüyordu farkında değildi ya.
Abi sen konuştun.
Şimdi de öldürüyor.
Sanki Erdoğan geldi her şey kötü oldu.
Gidiyorum. yirmi, yirmi beş senedir şunu söylüyorum. yirmi beş senedir, yirmi beş senedir birçok şey güzel olmuş olabilir. Ben Fatih Mahallesi'nden Beylikdüzü'ne gidiyorum. İki kişiyle gidiyorum. Sadece yol parası iki yüz elli lira veriyorum.
Yönetemiyor mu artık AK Parti efendim?
Efendim?
AK Parti artık yönetemiyor mu?
AK Parti'nin ben e, evet güzel yaptığı şeyler olabilir ama bu yani yönetimdeki insanları şunu anlamıyorum. Hatalarını da iyi görüyorlar. Bak hataları da iyi görüyorlar. Yaptık. Yani bir insan yanlış yapıyorsa yanlıştır, doğru yapıyorsa doğrudur. Biz doğrunun yanındayız, yanlışın karşısındayız.
Teşekkür ederim.
İstifa etsin AK Parti artık.
Efendim Erdoğan deyince aklına ne geliyor?
E ne geliyor? Hırs. Hırsız.
AK Parti yönetebiliyor mu yönetemiyor mu?
Yönetemiyor. Ha işte seçimlerde gördük. Se
Ekrem İmamoğlu deyince arkadaşlar
ya sus.
Hayır, onların içine geleni konuşunca sesleri çıkmıyor.
Tamam tamam sus. Boş ver sen, bırak ne yaparsa yapsın.
Peki efendim ee, AK Parti yirmi iki yıldır arkadaşlar teker teker hepimiz konuşacağız, sıkıntı yok. Sakin sakin hiç sorun. AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi yönetebiliyor mu yönetemiyor mu efendim?
Ee, ilk on sene iyiydi, ondan sonra bozuldu.
Peki diğer soruda.
Şimdi hepten bozuldu ve çöktü, bitti, haritadan silindi.
Peki Ekrem tamam Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
AK Parti silindi. Efendilik, dürüstlük. Ee, şimdi kent lokantasından geliyorum. kırk T L verdim ama bak kanıma bak şişti. beş çeşit. Ne vardı? Domates çorbası vardı, dana haşlama vardı, su böreği vardı, ekmek, su, armut. Bak altı tane kırk T L. Bir, bir kutu sigara bugün altmış T L'den başlıyor. Düşün, karnını da doyurmuyor. Ben şimdi doyurdum, yarın öğlene kadar gene oradayım.
Peki efendim erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Sus sen, sus. Hadi sus, sus sen. Sus. Ya sus.
Erken abi hayırlı olsun. Erken seçim
Sus, sus.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu? Er...
Var. iki bin yirmi altıda Mart'ın otuz birinde seçim var. Bitti. Ya Cumhurbaşkanı da İmamoğlu. Hazır bundan korkuyor AK Parti.
Niye iki niye iki bin yirmi altı?
E şimdi çok yorulduk.
yirmi beşte biraz dinleniyoruz, ondan sonra coşuyoruz gene, coşuyoruz. İmamoğlu Cumhurbaşkanı, Mansur Yavaş Başbakan. Ondan sonra ülke aynen Atatürk'ün bıraktığı ülke oluyoruz. Aynen öyle oluyor. AK Parti silindi. Haritadan silindi, yok oldu. Tuzla buz oldular. Gördün mü, sesleri de çıkmıyor.
Ama yine yüzde otuz beş oylar var.
Ya sen bir de utanacaksan bir de balkon konuşmasına çıkıyorsun. Ya hiç olmazsa bir de tebrik et ya.
Etti, tebrik etmedim.
E nerede, ben duymadım. Man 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 yaptı, ondan sonra indi aşağı.
Bugün grup konuşmasında dedi ki en çok belediye biz kazanmışız dedi.
Nerede otuz altı, o yirmi altı mı yirmi sekiz mi belediye başkanlığını kazandık?
yirmi altı evet.
Evet, yirmi altı tane ya, ben bırakır giderim. Ceketimi çıkarır bırakır giderim hükümeti.
Beyler, bayanlar, saygıdeğer arkadaşlar. Bakın, saygıdeğer arkadaşlar. Burada bir röportaj yapılıyor. Bunu herkes duysun. Şu anda birbirinizden konuşmayın. Bir dakika dinleyin. Buyurun.
Efendim, Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor?
Bakın, Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor?
Soru basit.
Arkadaşlar, dünyanın işi, ailenin geçimi, toplumların geçimi sistemlere bağlı. Erdoğan deyince tek adam rejimi gelir. Arkadaşlar, dünyada demokrasi, insan hakları otuz iki madde. Bunu kabul etmeyen toplumlar geri kalmış toplumlar. İnsan haklarını kabul edeceğiz. Herkes bir insandır. Erdoğan kadar değerlidir. Buradaki bütün insanlar, baştaki başbakan, affedersin tuvaleti bekleyen arkadaş eşdeğerde insandır. dokuz aylık canlı türüdür. Önce böyle düşünelim. Erdoğan Bey'in sistemi tek adam rejimi. Biz demokrasiden tek adam rejimine geçtik. Bunun ilerisi de padişahlık. Onun için sistemin değişmesi lazım.
Bundan padişah olur mu bak?
Saygılarımla.
AK Parti yirmi iki yıldır yönetebiliyor mu, yönetemiyor mu?
Arkadaşlar, her partinin bir zaman tüneli var. İnsanlar nasıl elli altmış yaşına kadar yaşıyorsa siyasi partilerinde bir ömrü var. Bu arkadaş üç dönem yaptı. Bunun ömrü bitti. Çünkü dünya dü-, dünya ekonomik sistemlere göre değişiyor.
Piller bitti, pil.
Dine imana göre değil. Milliyetçilikle ilgili değil. Biz daha dine takılmışız, milliyetçilikle uğraşıyoruz. Ekonomi ne olacak? Bu hanımefendi diyor ki be, parayı geçelim bir dakika.
Emekli, emekliye on milyar maaş, bu ne ya?
Sistem meselesi.
Ya sisteme boş versen, geçim meselesi.
Şimdi şu anda bakın yüz dolar üç bin, üç bin iki yüz elli lira olmuş.
iki yüz elli.
Senin paranın değeri düşmüş.
Bitti, bitti.
Paranın değerinin düşme, yücelmesi için de ekmemiz biçmemiz lazım.
Erdoğan sarayda, yan gel Osman.
Üretken olmamız lazım. Saygı fark ediyorsunuz.
Peki erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
E ne fark ediyor be?
Erken seçime gidecek Türkiye. Bu kadar basit.
Teşekkür ederim.
E tek